Noel çanları senin için çalıyor. Allah seni Betlehem'e çağırıyor. Çobanlar sana semayı gösterecek. Doğunun yıldızı sana yolu tarif edecek. İran'dan gelen bilgeler Allah'ın işaretlerini anlamayı öğretecek sana. Melekler seni bekliyor. O mağara seni bağrına basacak. Meryem Ana seni kendi evladı gibi kucaklayacak. Gel ve seni bekleyen Mesih'i gör. Mucizeyi yaşa. Hiçbir Herodes sana engel olmasın. Koyunları nerede bırakacağını düşünme. Yolculuktan korkma. Yıldız bir anlığına kaybolursa sakın yılma. Safsataların seni mucizeden uzak tutmasına izin verme. Hediyeni yanına al, o fakir kalbini ve gel. Gel o yıldızı görmeye. Gel nura boğulmaya. Gel sevgiyi bulmaya. Gel bağışlanmaya. Gel umudu bulmaya. Bugün Mesih senin için doğdu. Allah seni ilahileştirmek için insan oldu. Gel onun kilisesine, onu orada bulacaksın. Onu orada içine alacaksın. Mesih senin kalbinde de doğacak ve işte o zaman hakiki Noel'i yaşayacaksın.